Arkadaşlar bugün sizinle birlikte Tower Battles oynayacağız. Ama arkadaşlar şu yan taraflara bakmayın. Ben sizin için biraz geliştim oyunda. Biraz değil de bayağı geliştim yani. <laughs> Utanmasam bütün kale, kuleleri alacaktım. yedi tane yedi tane kule var şu anda. Hatta sayalım almadım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Ha bir de şunlar da var. yedi, sekiz, dokuz. Tam dokuz tane kulem var almadım. Şimdi arkadaşlar sizlerle challenge videoları yapacağız. Artık challenge videolarına başlayacağız. Mesela örneğin e, sadece yolda yürüyen kulelerle ne kadar gidebiliriz gibi. Mesela önce bir ondan başlayalım. Zaten dedim artık. Şimdi kışlalar. Kışlalar. Sonra devriye. E, devriye bir de Z. Yani arkadaşlar Zed'i koymak için biraz zor olacak ama arkadaşlar bakın. Ne dedim? Sadece yolda giden kuleler. Yani farm yok. Farm yok. Ya da arkadaşlar bütün şeylerde farm olsun mu? Yok ya, olmasın yolda giden kuleler. Sunuculardan soloya giriyoruz ve başlıyoruz. Sizce arkadaşlar ne kadar ilerleyebiliriz? Bence bence bir on dörtte yirmide falan patlarız. Ama ona kadar gidebiliriz bence. Yani bence Bence şeyde patlarız. Hani şu on yedinci seviyede gelen büyük boss var ya. Hadi onu da yenersek belki, ama altını çiziyorum, belki bir ihtimal zaten ondan sonra kesinlikle zaten hidden'larda patlayabiliriz. Şimdi çok kötü haritalar çıktı. Veto diyeceğim. Başka bunlar da kötü. Yani ama tekrar vetolayalım. Yine aynı haritalar. Şu harita yine aynı geçenkiyle. Hayır. Arkadaşlar ben hiçbir şey beğenmiyorum. Aha, bu olur. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlar direkt ben bir tane araba koyacağım. Arabayı taramalı yaptıktan sonra kışlaları koyacağım. Zaten farm bir derdimiz yok. Rahat rahat oynayalım. Hazırda tutalım ki geldiği anda E'ye basayım. Arkadaşlar para hala gelmedi ya. Heh, geldi. Arkadaşlar bu geliştirmeyi yapmam gerekiyordu. Canını bayağı arttırıyor.
Bakın arkadaşlar. Şunu yaptım, bu canını arttırıyor. E bunu da yap, bunu yapmam lazım kendini dışarı vurması için. Bakın arkadaşlar, şunu da yapıp bırakacağım. Çünkü o bayağı önemli. Böyle uzaktan falan da vuruyor. Şimdi arkadaşlar arabanın önceden Aa, arkadaşlar şeyi geliştireyim bir saniye. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar mesela mesela arkadaşlar bunun canı önceden otuzdu gerçekten. Bunun canı önceden otuzdu. Şimdi canı yetmişe çıktı. Bu bize bayağı bir rahatlık sağladı. Sonra arkadaşlar hani biz şu anda şeyi yaptık ya. O C dörtlü şeyi yaptık ya, yani şu e, intihar görevini yaptık ya. Bu yaptığımız için slowlar yani yavaşlar da gelir belki şimdi. Heh, evet arkadaşlar bakın bunlar da bunların canı on altı ve öldürmesi de haliyle kolay olmuyor. Şimdi bakın arkadaşlar yanlarına mayın geldi. Artık artık şimdi arkadaşlar artık bu patladığında bunları mesela mesela burada kaç tane var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz tane var. Diyelim şöyle diyelim ki dört tanesini dört tanesini dört tanesi araba ezerek öldürdü. Diğer dördünü de patlayarak. Şimdi bakın arkadaşlar. Kesiyor kesiyor. Son anda patladı ve öldürdü. Gördünüz değil mi? Bu arada arkadaşlar kafadan salladım sekizi bölerek. Yani arkadaşlar yorumlara şey yazmayın. Abi yanlış yaptın, Selim yanlış yaptın. Cevabı şeydi falan yani yazmayın. Yani ben bunu sadece örnek olarak gösterdim. Yoksa üşenmesem ben de yap- yazarım yani. Doğrusunu yaparım da yani şimdi toplamak falan yani. Video can sıkıcı olur. Sıkılırım. Bakın arkadaşlar şimdi full kışla, kışla koyacağım şimdi. Çünkü bunu topçuya monte yaptık. Arkadaşlar bunu yapmak gerekiyordu. Bakın arkadaşlar daha çarpmadan vurabiliyor. Şimdi şunu şöyle koyalım. Koydum. Bir de arkadaşlar böyle yolda giden arabaların arabaların kötü yanı şey. Böyle araba, kışla gibi şeylerin kötü kötü yanı şey. Mesela şimdi sen bir geliştirme yaptın. Ama o şimdi en baştan tekrar tekrar çıkmasını beklemek gerekiyor. Ama normal koyduğumuz askerlerde direkt geliştirdiğin, geliştirdiğin anda bitiyor. Arkadaşlar bu arada arkadaşlar iyi de dayandık. Yani sekizinci dalgadayız şu anda.
Bu arada arkadaşlar önceden bu videoyu önceden Tower Battles çekememiştim ama zaten kanalım yoktu o zamanlar sanırım. İyi ki de çekmemişim. Olsa da çek, çekmemişim iyi ki. Çünkü kanal çünkü bayağı kötüymüş eskiden böyle. Hiç böyle animasyon falan yokmuş. Böyle karakterlerin yürüyüşleri, animasyonları, şurada ne yazdığı falan gelmiş. Sonra arkadaşlar mesela şey gelmiş, arkadaki dönen şeyler, şunların ne zaman çıkacağı falan gelmiş yani. Daha iyi olmuş oyun. İyi ki çekmemişim. Bakın arkadaşlar kışlaların özelliği. Böyle hedeflerine girdiği zaman böyle oturuyorlar. Oturuyorlar, onlara ateş et, ona ateş etmeye başlıyorlar. Ve bu da haliyle bayağı iyi bir özellik. Bakın arkadaşlar kamuflaj savunması alıyor. Ben zaten bir, bir dalgada, bakın arkadaşlar sadece bir, bir veya iki dalgada kışlaları görünmezliğe, görünmezlere bakan yaptım. Ama yapmasam bile zaten araba görüyor. Birinci seviyede bile görüyor araba. Çünkü çarpıyor zaten. Nasıl görmedi ya? Görmemiş sanırım. Neyse. Geldiler zaten tekrar. Arkadaşlar bu arada ben şey demedim. Ya e, hepsinden birer tane koyabilirsin demedim yani. Birkaç tane koyabilirim. Bu da bana iyi bir avantaj sağlayabilir. Bakın arkadaşlar gidiyor patlıyor. Patlayınca da öldürüyor. Bakın arkadaşlar araba gibi üstü, üstüne üstüne gitmiyor. Duruyor, onu öyle öldürüyor durduktan sonra. Bakın arkadaşlar yandaki yoldakiler bile bu bosslar onun menziline girdikten sonra durup onu öyle öldürüyorlar. Arkadaşlar bir tane de araba koyacağım. Araba bayağı işe yarıyor. Araba. Arabaya da koymak lazım. Araba güzel çünkü. Bayağı işe yarıyor. Yani bak, baksanıza arkadaşlar bayağı rahat şu anda. Sonra arkadaşlar belki eğer challenge bulamazsam diğer videolarda belki şey yapabilirim. Böyle normal oyun, normal şey videosu çekebilirim. Challenge'sız direkt Triumph'a gitme. Ha arkadaşlar eğer Triumph'ı bilmeyen varsa bu, o, bu oyunun sonunda Void diye bir boss var. Böyle morlu siyahlı. Onu öldürünce her hangi, hangi modda hangi modda olursan ol sana e, bir başarım geliyor Triumph diye. Böyle tam şöyle bakın arkadaşlar şöyle Triumph diye bir yazı çıkıyor tam şuralarda. Tam benim karakterimin olduğu kısımda.
Bakın arkadaşlar, yani ekranınızın ortasında Triumph diye bir yazı çıkıyor. Belki belki size fotoğraflarını gösterebilirim video sonunda. Ama belki gösteremezsem de unutursam da diğer videolarda gösteririm de. Yani arkadaşlar anladınız işte Void'i öldürünce Triumph diye bir başarım geliyor. Triumph diye bir şey geliyor. Hangi bölgede yendiğiniz falan geliyor. Ben ona direkt Triumph diyorum. Void'i kesmek değil de Triumph işte. <laughs> Anladınız siz. Neyse bekliyoruz arkadaşlar. Şu anda bayağı rahat ilerliyoruz. Arabalar, kışlalar falan. Rahatız şu anda. Bayağı güzel şu anda. Necromancer da eriyor. Eriyor. Bu arada arkadaşlar çaktırmayın. Ben Zed'e oyunda parayla değil de Robux yatırmıştım. Es bayağı eskiden. Böyle bayağı eskiden derken böyle iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi Ha evet ya, iki bin yirmi ikide veya iki bin yirmi birde Robux'la para almıştım oyunda. Öyle aldım yani bunu. Çaktırmayın. Arkadaşlar kışla yerine bir tane daha araba koyacağım. Çünkü arabalar neden olmasın. Bakın arkadaşlar dolu dolu kışla geliyor. Bakın arkadaşlar hepsi iç içe. Nasıl eritiyor bakın. <laughs> Arkadaşlar bu seviyede biraz pırtlayabiliriz, yani zortlayabiliriz bu seviyede. Ölebiliriz. Çünkü arkadaşlar bu seviyede büyük boss geliyor. Ha büyük boss derken şey bin yedi yüz canlı ve bin altı yüz canlı. Doğru, bin altı yüz canlı. bin altı yüz canlı reis geldi. Reis kralsın. Öldürme bizi. <laughs> Aa arkadaşlar maksimum iki tane kışla koyabiliyormuşuz. Aa, doğru, zaten iki tane koyabiliyorduk. O zaman araba koymaya devam ki. <laughs> Bakın arkadaşlar canı bayağı azalmış boss'un. Oy. Oy baksanıza arkadaşlar canı ne kadar hızlı azaldı. Gerçi zortlamayız ya. Bayağı hızlı kes, bayağı hızlı kestik. Baksanıza arkadaşlar arka arkaya araba geldiği için bunu beklerdik zaten. Arka arkaya araba geliyor. Birazdan arkadaşlar biraz daha araba koyayım, sonra Zed'e para biriktiririm. Arkadaşlar şunu da bin iki yüzlük yapayım, artık Zed'e para biriktiririm.
Bekleniyor. Bekliyoruz. Ve tam geliştirdim. Şimdi arkadaşlar Zed'e kadar konuşmayacağım. De konuşabilirim belki ara sıra da yani. Yani elimden geldiğince konuşmayacağım Zed'e kadar. Sadece bekleyeceğim. Zed gelene kadar görüşürüz. Ya da arkadaşlar beklemek çok sıkıcı. Azıcık konuşacağım ya. Çok sıkıldım. <laughs> Arkadaşlar keşke farm alsaydım da challenge böyle yani. Sadece yolda giden ara yolda giden şeyler, kuleler. Heh, tamam ya arkadaşlar, kasılır birazdan. Birazdan gelir. <gasps> Arkadaşlar Hidden Boss gelene kadar şeyi koymamız lazım Zed'e. Hidden Boss derken yani Hiding Boss, yani gizli patron oyundaki ismiyle. Gizli patron. Bu arada arkadaşlar kışlaları ben beğendim ya, güzelmiş. Bunun yanına bir komuta, komutan komutan ve komuta koyabilir, koyulabilir. Hani ko- ama arkadaşlar aradaki fark şey. Heh, koyuyorum arkadaşlar o sırada. Komuta elinde minigun olan, komutan e, destek kulesi olan. E, komutan da işe yarayabilirdi burada. Komutan da. Ama yani çok da gerek yok. Arkadaşlar ama iyi de dayandık ya. Bunun yanına bir de D J gelebilirdi belki daha ucuz olması için. Ama çok da sıkıntı yok ya. Kolayca ilerliyoruz zaten. Çok da zor değil. Bayağı kolay yani şu anda. Arkadaşlar kral içinden geçti de. Arkadaşlar biraz sıkıntıdayız. Hid, hiding yani. Hid, ya arkadaşlar ya hiding veya gizli patron demek zor. Ben ona direkt hidden boss diyeceğim. Gizli patron geldi arkadaşlar. Bunun şimdi hepsinin önüne geçmesi gerekiyor. Gizli patronun hepsinin önüne geçmesi gerekiyor Zed'in ezmesi için. Şimdi şunları öldürsek de yeter. Heh, tamam ya, sıkıntı yok. Geçiyor. Geçiyor sanırım. Aynen arkadaşlar. Zed kraldır, gerisi yalandır. Ezip geçiyor adeta. Bum bum bom. Yok ya, patlamayız. Yani inşallah patlamayız. <laughs> Arkadaşlar ben Zed'i geliştirip bir tane Arkadaşlar ben Zed'i geliştirip bir tane daha araba koyacağım. Böyle zor oldu. Böyle zor oldu. Arkadaşlar hatta zor olmadı da bayağı zor oldu böyle. Bir tane daha araba koyacağım ya ben. Ya arkadaşlar ya keşke sad keşke sadece iki tane ara iki tane kışla koy ko kışla koyulmasaydı. Çünkü kışlalar bayağı güçlüymüş aslında. Videodan önce alıp ben bir oynadım bir bakıp da bayağı güçlüymüş. Geliştir geliştir geliştir, tamam fullledim. Tamam rahatız. Benim geliştirmediğim, fullemediğim bir tane mi var? Aa evet bu. Para gelsin, geldi. Arkadaşlar deli gibi araba geliyor. Tam ya Hidden'ı keseriz, bu kadar araba geliyor zaten. Bu kadar araba geliyor, Hidden'ı keseriz herhalde. <gasps> Arkadaşlar biz bunu hesaba katmadık. Lightning'ler geliyor arkadaşlar. Ben Lightning'leri kesinlikle unutmuşum. Şimşekler geliyor. <laughs> Z gel, Z olmasa da ne yapardık? Z olmasa ne yapardık? Heh tamam. Z hepsini şimdi ezip geçiyor. Kral Z. Z kraldır ya. Ama arkadaşlar bir şey itiraf edeceğim. Birazdan ben şeyi geliştirmeyeceğim. Ee, Zed'i geliştirmeyeceğim. Arabayı tank yapacağım. Tank yapınca yedi bin canı falan oluyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bir tane daha hidden mı geliyor? Çok acil para lazım. Acil. Arkadaşlar patlayabiliriz. Ama yirmi yediye geldik. Sadece yoldakilerle bence gayet iyi. Gayet iyi bir performans. Tam patladık net. Acil tank yapacak para yok ya, patladık arkadaşlar. Ama çok iyi gittik ya. yirmi yediye kadar gittik. Gayet güzeldi. Neyse arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar. İzlediğiniz, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Arkadaşlar eğer böyle bir serinin devamını istiyorsanız, böyle bir seri gelmesini istiyorsanız kanala, kanala like atıp abone olabilirsiniz. Ben bunu dediğim için zaten anlarsınız herhalde. Ben böyle dediğim için siz like attıkça, abone oldukça ben anlarım ki daha çok istiyorsunuz yani. Neyse arkadaşlar ben de size şu Trump yazısını bir göstereyim.
Tower Battle Battles Battles ee, neydi ya adı? Heh. Tri Triumph. Heh, evet çıktı. Triumph yazısı. Yazısı. Bakın arkadaşlar, bunlar eski halleri. Bunlar eskiler, eskiler, eskiler. Bir tane bile yenisi yok mu ya? Arkadaşlar gerçekten yenisi yok şu anda. Nerede ya? E, bu mu? Yok. Arkadaşlar bulamadım. Neyse arkadaşlar, ben bulunca veya kendim yapınca size gösteririm. Görüşürüz. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki videolarda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.